için bir istisna var. O da 5 yıldan beri sigortalı olup 900 gün prim ödemiş olmak. Bunun dışında eğer biz malüllük aylığı, vazife malüllüğü veya yaşlılık aylığı alıyorken ölmüş isek gene ölüm aylığından yararlanabiliyoruz. Bu aylıklara hak kazanmış ama işlemler tamamlanmamışken ölmüş isek gene bu aylıktan yararlanabiliyoruz. Bir dördüncü bir durum daha var. O da şu. Ben yaşlılık aylığımı aldım ama yeniden çalışmaya başladım. Sosyal Güvenlik Kurumu benim aylığımı kesiyor o zaman, yaşlılık aylığımı. İşte ölüm aylığı bu kesilmiş olan aylığımız üzerinden hesaplanıyor. Şimdi sigortalının ölümü halinde ona bağlanacak olan aylık hesaplanırken bir kere sigortalının almakta olduğu bir aylık, malüllük, yaşlılık, vazife malulü aylığı varsa o dikkate alınıyor ve hak sahiplerine dağıtılıyor.
Evet.
Onun dışında az önce söylediğim gibi yeniden çalışma nedeniyle yaşlılık aylığı veya diğer aylıkları kesilmiş ise o kesilen aylığı yeniden hesaplanıyor, o hak sahiplerine dağıtılıyor.
Evet.
Eğer o da yoksa, yani çok genç yaşlarda ölüm durumu meydana gelmişse, bu az önce söylediğimiz koşulları sağlamak şartıyla en az 9000 gün prim ödemiş gibi biz bir yardım yapıyoruz.
Evet.
Ölüm aylığından sağlanan yardımlar bunlar. Burada isterseniz şeyleri de hızlıca bir söyleyelim. Dul eşine aylığın %50'si, bazı durumlarda %75'i, çocuklara %25'i, bazı durumlarda %50'si, geride kalan anne ve babaya da toplam %25'i belirli durumlarda zorunlu olarak, belirli durumlarda da duruma uygun duruma göre bağlanıyor.
Evet. Bağlı olarak. Evet.
Bir de toptan ödeme vardı. Ölüm aylığı bağlanamayanlara da biz toptan ödeme şeklinde bir yardım yapıyoruz.
Vaktimiz çok sınırlı ama bu kanunda gelen yeni